Geri mi? Ha, adamlar ikizler tarafına gidiyor.
Abi garip geliyor onlar, ben ortaya ineceğim. Artı gelmiyorlar.
İki takım mı lan bu? İki takım mı?
Marked a location.
Yok, ikizler tarafına gitti galiba.
Aa bana geldi direkt, öldüm ananı sikeyim.
Hamsi'ye gelen tek kişi galiba.
İçeri girebiliyor musun?
Çok kötü kaldım.
Gelsene sağlı gel, sağlı gel, direkt oynayalım. Bak hamsi bu.
Çok güzel.
Bravo.
Diğerleri ikizler tarafında, diğerleri ikizler tarafında.
Evet evet.
Watch out!
Burada.
Beyler.
Arkasından gidiyor.
Benim sonunda kimse yok değil mi beyler?
Beyler sağınızdayım.
Evet sola geçiyor.
Birisi araya girdi, birisi araya girdi. Birisi solda burada, birisi evde.
Sessiz. Tamam biri sessiz, biraz sessiz.
Aradaki de geldi.
Hepsi bende.
Ayşe birisi koşuyor lan.
Sessiz ol.
Tamam arkalayacağım, sakin.
Oha ya. Kanka M S var. Ayşe vuracak bu arada.
Sağda adam kaldı mı?
Yok yok, hepsi burada, hepsi burada. Önümde hepsi. Birisi evde, diğeri de
Önümde Akif abi gördüm burada.
Bayacağım, iki bayacağım, iki bayacağım.
duvarda kanka.
Akif abi benim bu tarafta var.
Ayşe bayacak şimdi. Bayağı be.
Bak biri.
Çok iyisin oğlum sen. Tamam tamam.
Canı bir, canı bir, canı bir. Şurada canı bir. Akif vur onu.
Alper altının canı çok az. Helal.
Çok iyisin. Son biri kaldı, son biri kaldı.
Nak o da bitti.
Çok iyisiniz.
Bitti.
Evet.
Şimdi atıyorum şu an.
<clears throat>
Bakalım.
Karşıya mı gidiyoruz?
Doğru.
Bakayım circle'a. Kanka gelin hatta şu şeyden geçelim ya.
Buraya girdik Mustafa.
Şu suydan, sudan geçelim. Deneseniz onu deneyek.
Oraya, oraya girmek ya.
Ben onu bilmiyorum.
Orası çok kötü.
Motoru niye almadınız kanka?
Motor nerede ama?
Gerek var mı?
Hamsi önce şuradan geçiyorsun galiba.
Gel gel.
Sonra diğerini ben de bilmiyorum.
Bizimkiler gitsin de takip edeceğim ya.
Biraz daha sağa gideceksin. Oraya geç calse.
Gel gel biliyorum ben.
Sonra
Aynen, bu iki kayanın arasından kesin geçiyoruz.
kes. Buradan geçeceğim.
Abi bu geçmiyor.
Sol sol.
Aa.
Mekler buggy. Oğlum sağla gidecektiniz lan, buradan gidecektiniz ki.
Buradan geçecektiniz kanka. Buradan geçecektiniz.
Ciddi mi diyorsun?
Allah'tan yayını yok.
Kanka sen kaldın diye daha solundan gittim.
Dik ya. <laughs>
İyi ki bunu.
Bir yani bizim gibi solla girip sağa mı gitmek gerekiyormuş?
Hayır buradan dümdüz.
Aynen.
Bizim arkamızdan kanka dümdüz bak.
Buradan geçeceğim. Tam tam buradan.
Tam bu buggy'nin olduğu çizgi. Biz buggy gitmiyormuş.
E sizin girdiğiniz yerde niye kaldınız?
McLaren gidiyor. Buggy girdiği gibi durdu.
Ha öyle de.
Hmm.
Circle bizde.
O sırada ismi Circle olan çocuk.
Sen bizden biraz başka oynuyorsun ya.
Aa, dolu. Fight var şeyde, bootcamp'te.
Aa dokuz on dokuz on dokuz on.
Bir şey olmaz ya.
Nere olabilir? Bakalım. Şeyde adam var mı?
Adam kalmadı zaten oyunda.
Yok. R C B'ymiş.
Aha.
Rece nereye gitti Recep'e
Nerede var mı?
Nerede onlar öpün.
gitti.
Karşıya gitsem mi ya?
Ben onu düşündüm biliyor musun?
İyi misin? Ben vallahi körfezin şeyine yatacağım.
Ucubelik yapasım geldi de.
Ee, gözcüsüne.
Evet kanka. Bunlara fena pusu kaydıracağım. Yüzsünler öyle sıkacağım.
Oyun bitti ama.
Hakan vallahi oyunu kilitleyeceğim şu adaya gidip.
<laughs> Sen ciddi mi diyorsun?
Onların bacısını sikeceğim. Vallahi uçtum oraya.
O anam adamlar geçemez. Bombaya bak. Beyler tepenize de ben varım.
Ben şu...
Kanka ben de körfeze yatıyorum. Lan bekle, benim bu. Aa, benim buradan geçiyorlar. Mirado'yla.
O taktiği hiç düşünmemiştim bak.
Hmm.
Öldük o zaman.
Araba geldi. Rooney geldi arkama.
Nerene? Geri yüzüyorum.
Abi burada biraz aşağı inip bakacağım.
Soldan galiba bu.
Biraz aşağı inip bakacağım. Bekleyin. Buggy de geldi.
Nak biri.
Helal.
Vuracağım bunları, vuracağım. Bunları hangara doğru koşuyor.
Tepesi var çabuk. Şurası var.
Tamam vuracağım, bekle onu.
Ya sen ayrı takımsın.
Neyse kanka bomba da hayvan.
Ona mı lan?
Tamam koşuyorum.
Onak değil, onak değil.
Aa bir canı
Ona
Hayır hayır Gio başka
bir.
sıkıyorum.
vuruyor. Gio,
Onu darlıyorum abi.
Gio başka vuruyor. Alfa bir şartın var mı?
Yanım yok, şurası var.
Tam solu koşuyorum bak onu.
Ben ölüyorum kanka.
Aşağıda ya çocuk geri koşuyor. Geri koşuyor.
Nereye koşuyor lan? Gördüm.
Sollu gidiyor.
Taşın arkasında kaldı Hamsi.
Vuracağım koşuyorum.
Koşturmam ki daha fazlasını.
Bunlar bana oynuyor.
Nice.
Öldü.
Nice adam.
Temple.
Gio'ya gidelim.
Bunlar bana oynuyor ya.
Gio'da takım var. Gio'da takım var.
Bana gelsene de. İki kişi var bende.
Bir,
İki kişi var.
Circle
Takım
tamam geliyorum.
çekti.
değil.
Temple bana oynayacak.
Ben geçsin canaz ya. Köprü altındalar. Köp direkt köprünün üstünde hatta. Köprü altı değil.
Böyle bakıyorum.
Abicim sen bunu al. Sen bu arabayı al, sağa geç.
Ne kalabilirim her an.
Okey abi okey. Zaten adamlar köprüde sağa geçsem vurabilir beni ha. Burada bakalım abi vururuz buradan.
Adam köprünün üstüne vuracağım.
Vur vur aynı anda. Görmüş abi.
Dallayayım ben sollarına geçiyorum.
Yedi biraz.
Buralar alan değil ya. Ben bunların önüne geçeceğim sağdan.
Sağımdan enerji içeceği içiyorlar kanka. Tepe, en tepe dolu, sol alttan koşuyorum ben.
Evet babacığım.
Soluna geçeceğim ben bunların. Bunları vuracağım ya. Köprünün üstünden
Smoke geldi.
Ben geçtim abi.
flank'e bak sen.
Geçti mi gerek? Bunları tutmayak mı?
Beni görmüş.
Kanka bunları nasıl tutacağız ki? Şu ileriden tutalım o zaman.
Okey gel. Akif abi gelsene.
Koşuyor adam sağda. Çocuk sağda koşuyor.
Ha?
Abi vuracağım ben bunları.
Kanka öne gidiyorum ben.
Sağlı gitsene sen de.
Vur oğlum bu.
Abi nak yeme.
Sen hiç bekleme ama.
Canım var.
Onu seni vurmaktan başka hiçbir çaresi yok.
Çocuk şurada. Tam markında kanka koşuyor. Şey koşuyor.
Sağlı bak biraz daha calse. Aynen o ağacın orada bir yerdeydi. Aynen o ağacın orada bir yerde.
Tamam koşsun vururum.
Aynen calse vuracak abi, hiç piklemesene sal ya. Hamsi de vurabilir.
Net şart var mı? Ben bayağı önlerine geldim.
Nak nak nak.
Nice.
Bravo.
Abi buradan nakladım.
Kekeyim de o ya. Diğer geri zekalı karşıdan koşacak.
Abi beni alsana geçerken. Buggy, buggy ile beni al abi.
Benzin yok, benzin yok, benzin yok, benzin yok, benzin yok. Ancak kendime gidiyorum.
Karşı kıyıda mı diğer adam?
Bitti benzin.
Ha ha diğeri karşıdaydı.
Evet, evet, evet.
Bana flank atmış salak.
Abi sağ üstünüz doluydu.
Şu tarafta. Aldım sesi.
Yüzüyor olabilir mi? Göremiyorum bacı.
Koşuyor.
Gelmiş gelmiş.
Markımda.
Yattı bu arada vurursun.
Kaldırdı mı nakı?
Yok oğlum, bug amına. Bug orası kanka.
Bakma bakma.
Kendini patlatacak galiba kanka. Ya ne yapacaksın kanka? Hamsi vursan onu. <laughs> Nice.
Alan öldü.
Mallar amına koyayım.
Yukarı doğru koşuyorum beyler, üstümüz vardı. Tepeye doğru da dağılalım abi.
Bura boş bence de olsa bana piklerdi ya.
Doluydu ev.
Dikkat et Hamsi.
ev evden biri sıkıyordu.
Bana niye
Evden silah sesi vardı
Ev,
bakmadı acaba?
evden.
evden değil, değil de ben şu yüzden duydum şuradan.
Evin evin kapıları açık.
Burası safe dışı.
Şu taşa gittiğim gibi.
İnsan karışım ya. Bordo bereli gibi amına koyayım. Büyük mü? Nereden kaldı lan bu? Aa,
Aha vuracağım bunu bekleyin.
Evin bir alt lava.
Hamsi'nin önündeler. Aynen. Tam markındalar. Lova inmişler galiba.
Seslenme seslenme dur. Dur.
Eve koştum Hamsi ben.
Tamam sağla gidiyorum.
Eve koşmadım.
Hamsi kanka vuracak şimdi birini, bekleyin.
Nerede lan bakıyor?
Hamsi bi- biraz daha sol ya. Bu kadar değil. Ha gördün mü bak.
Aha.
Dağda koşuyor, sağda sağda dağda koşuyor.
Gördüm. Yakındaydı oğlum diğeri.
Yok diye oradan sıkıyordu. O çocuk sonra açık sana. Onu vur istersen.
Karşısında cross koyar mısın şuraya?
Marked a location.
Sikerim ben buradan ya.
Oğlum adam açıkta lan şurada.
Geç Berke.
Watch out!
Kanka. Nereye koyayım abi?
Biri de altımızda bir yerde.
Önüme bakar mısın? Cross koy önüme.
Abi önünde hiçbir şey yok.
Okey sen al alan şeyine girsene, mavi alanın dibin. Ama fight atıyorlar lan, yüksel yüksel.
Fight'lıyorlar beyler, oynayın oynayın.
Koştum.
Yüksel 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 yüksel. Oraya geliyorlar. Okey dikkatli ol, önünde alan çıkmasın. Ne diyorsun onu orada?
Bomba çektim. Arabanın arkasında mı eleman?
Yok yok. Dağın
İkisi de
Bakmayacak üstümüze.
arkasına kaçtı.
burada, ikisi de önümde. Bomba attılar.
İndiğinde abi aşağı indi o çocuk. Altında şu an hepsi.
Neyi çektim?
Bak.
Kanka.
Diğeri de orada Hamsi.
Hemen sağımda burada.
Watch out!
Diğeri direkt aşağı indi.
Bak bu da.
We are number one.
İnşallah alana kalıyor.
TeamSpeak misali, TeamSpeak misali. Arkadaşlar kanala abone olup video like atmayı unutmayın lütfen.
Hayır istemiyorum kanka.
Ölüp.
İstemiyorum, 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 istemiyorum.
<laughs> Ciddi bir yer.
<laughs>
Ona bak, Mita mı insek ya? Mita power başı ultlayalım mı Kaysa?
Atlarlar.
G S var.
Galatasaray'a vurayım mı amına koyayım?
G S.
Abi oğlum kimse yok ki.
Galatasaray.
G S var oğlum, G S var.
Yedi kişi kaldı zaten. Aa, gelen var, gelen var.
Malta oğlum Malta.
Mighty Power gelen var. Mavinin orada bir yerde araba yapmaya.
Maviye mi?
Aa burada.
Atlayayım araba. Atlayayım araba.
Watch out!
Bana şu altta lan.
Atlayacağım oraya, atlayacağım oraya.
Atla atla.
Atlasana, ben de geliyorum.
Atla kampa iniyorum ben de. Var var gelen var, gelen var. Hızlı yapmanız lazım.
Nereye, bana mı? Yapacağım.
Üstünüzde hemen. Direkt o da iniyor sizde.
Arka kampa ineceğim ben.
Eve gidiyor, eve gidiyor abi, eve gidiyor.
Yapacağım.
Eve gidiyor.
Kampa geldi. Beni vuracak ama.
Hamsi sen de. Sen de teke tek.
Bana daha iyi indi. Öldüm.
Direkt araç yapsana abi, gidip vuralım onu.
Basmıyor. Sürsene eve.
Silah buldum lan, silah buldum.
Tamam tamam tamam.
Bas.
Ben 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 silah var.
Çocuk D B S bulmuş kanka.
Sür sür sür. Sür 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 sür.
Bas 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 bas.
Bak bu.
Çok iyisin lan sen.
Çok iyisin oğlum.
Nice oğlum.
Geldik Hamsi. Diğeri tabancalı abi. Kırmızıda galiba. Geldi mi diğeri Hamsi?
Watch out!
Evet evet burada.
Şurada şurada abi oynasana. Direkt merdivende abi.
Diğer ikisi.
Security varsa kullan.
Titreşim yok. Kalaşım var, beklesene.
Dibisi var, dibisi var. Sesi var, sesi var, sesi var.
Bekle beni.
Canı bir.
Bekle bekle oynama, molotov atacağım, molotov atacağım.
Bekle beni. Kalaşım var.
Oğlum adam.
Bravo. Arabamız var mı?
Sıkıntı yok ya, canı bir güzel.
Bir tane var.
Gidip yaklaşabiliriz bu arada. Konum da alırız.
Var.
Çok da oluruz.
Ona bakarız ya. Ben mavinin çatısında duracağım beyler.
Aa fightlıyor lan.
Fight devam ediyor. Mavinin çatısında
Önümüzdeler, benim, benim önümüzdeler be. Aa smoke falan var.
Watch out!
Sız buraya. Araba sesi verme, sızarız buraya.
Koşun beyler ileriye doğru. İkinci kattan bakacağım ben size.
Araba sesi verme, araba sesi
Aracı
Ben direkt şuraya gireyim
verme.
bıraktım burada.
mi?
Kimse beş bombam var, koşuyorum.
Şuraya üç katlıya. Nereye oraya girersen bu arada fena iyi olur bence.
Botlar
Watch out!
Kanka, aynen gir ya, gir artık, gir
evin içinde kanka. Bu adamlar evin içinde.
Sağımdalar.
artık, bitince dönmüşlerdir.
Sağımdalar.
Watch out!
Aa, nak var lan
Adam vurdu.
Watch out!
şurada. Adam varmış lan.
Kanka çifte iki var.
Nak.
Watch out!
Çifte iki, şu çift iki. Aa helal. Bir tane daha var orada.
Tamam bir bomba atacağım oraya, bomba atacağım.
Nerede?
Şurada çıktı.
Watch out!
Bak şurada da yedi bombayı.
Üç var ya. Hadi o. Nice.
Bak yedi bombayı.
Beyler yolun karşısında mavi kıyafetli oynuyor biri.
Biri bende, biri bende.
Sana geliyorum bekle. Abi ona üç
Orada
Geldim oğlum.
tane body attım.
bir nak daha var abi.
Akif abi support var onun. Geriye çık, bomba
Tamam kilim geldi
Tam
atacak sana.
benim.
dibimde, tam dibimde.
Tamam bomba atacak o sana, geri çık.
Kulübe içi ne çektim?
Ben de çektim.
Kit basıyor.
İçine at, içine atacağım.
Ben de dışın, ben de dışın atacağım.
Ben dışına atıyorum.
Çok
Nak abicim o.
Bravo.
iyisin oğlum.
Nice.
Şura var galiba, şu markım var galiba.
Kaç.
Evet evet orası var.
Kaç beni alabiliyor musun?
Seni alamam. Gel koş oğlum.
Tamam.
Ha naksın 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 okey.
Sen nerede, neredesin sen?
Oğlum nak olduğunu söylesene diyorum.
Bir mi kaldı, iki mi kaldı?
<laughs> Görmedin mi?
Abi burada çok fazla takım vardı.
Hiç görmedim.
Net infomuzu veremeyiz.
Bizim araçları çekmemiz lazım Calse.
Beyler arabaya çekilip kıyıya geçeceğim ben.
Alan çekecek.
Kıyıdan bakacağım.
Ne diyorsun? Seni Toros'a götüreyim o zaman, gel abi.
Tor Toros'un yan Toros'un yanına McLaren bıraktım ona göre.
Orada, orada birisi ölmüştü.
Onu da alın kanka, ben koş
Gel abi araba götüreyim seni.
Şu markım dolu.
koşarak ilerliyorum ben.
Arkaya drop attı vallahi, drop'a da bak. Ben drop'a gidiyorum yok.
Tamam.
Koşarken inşallah beni sik ha.
Karton dolu.
Adam buradan bana
Ciddi mi diyorsun? Gel abi götüreyim
Gördüm.
bakıyor.
seni.
Hmm, drop attı.
İkinci katında beyler.
Drop alsana hamsi.
Gel bin abi.
Ne yapıyor Calse? Sana mı bakıyor?
Aynen tam bu evin ikinci katında.
Eksikti lan o. Onu vurmaya gidelim mi?
Lan araba!
Araç araç araç.
Hamsi bıraktım yere araba geldi.
Minge bak.
Ay sesi var. Canı bir canı bir. Bir araç daha geldi Akif abiye.
Görmüyorum kanka.
Canı var bunun.
Onda canı bir.
Bravo.
Nak bir tanesi.
Akif abi şu evin, şu evin canı azdı.
Abi sol iki uzak evde, uzak ev şunda.
Tam can basmıştır o.
Koşarak geliyorum beyler.
Can basmıştır. Can basmıştır. Ona göre oynayın. Sağ çitlere bakıyorum şu tarafa.
Bomba atıyor bana.
Beyler sağınıza dikkat edin.
Şimdi geliyorum bekle biraz.
Kili çaldılar galiba.
Alamaz alan ki bayağı.
Hamster oynama.
Bir canım var. Rushlayabilir. Rushladı.
Hamsi'ye gittim. Hamsi'ye gittim ben direkt.
Vurursam finish yemem.
Kilittirmedim Hamsi'yi.
Finish yemem.
Koşuyor diğer.
Kitle kaldı. Arka bana koş. Helal oğlum.
Diğer takım koşuyor.
Aldım.
Diğer takım koşuyor.
Nice oğlum.
Diğer takım koşuyor.
Hamsi aldım direkt, hamsi aldım direkt.
Tamam tamam. Bir body attım ona, önde
Alacağım.
Kapıyı kapatsak çok iyi olacak ya.
karşılayacağım.
Cio kapıyı kapatsana Cio.
Buradan içeri alıp çıkacağım abi.
Evet kanka. Çok iyisiniz lan.
Drop aldım mı ona göre tam ya. Drop size. Çıkıyorum ben.
Cio şunun lavuna gitsen arabayla.
Sen bagim var ya.
Geliyorum.
Gir direkt kırmızıya.
Çocuk şeyde mi? Çatıda mı? Çatıda bana.
Bomba yeme. Bomba çekiyor. Cio bomba atacak. Bomba yeme oğlum. Bomba attı. Nice oğlum, nice
Nak öldü.
Çok iyisin oğlum.
nice nice.
Çok iyisiniz lan.
Ben burada oynarım ya. Burası boşaldı.
Şurası dolu çatısında. Bir body'si var.
Bunlardan
Beyler boost alırım. Sıfır boostum. sekiz bombam var, atarım.
çocuk hala çatıda.
Bombalarım boostum iki kanka, kitim bir.
Beni, beni kıyıda oynatsanıza beyler.
Ben de bu iki kit bırakacağım size.
Kıyıda smoke'lar. Aha önümde açık lan adam. Kıyı açık önüm.
Peki.
Ben gidiyorum kanka.
Geleyim mi sana, vuralım orayı?
Gelin vururuz.
Tamam.
Kıyıya vurabilirsiniz. Ben arkaya bakıyorum.
Bir arkana da galiba.
Headshot body'si var çocuğun. Yakın kıyıya da geldi.
Kalseye çıktım.
Şurada abi adam.
Karton çıktı bak. Haberiniz olsun.
Ben kıyıda oynamayacağım ya. Eve geçiyorum.
Oynamayın oynamayın tamam. Kit alırım.
Kit bırakacağım sana bir tane.
Biri burada.
Karton galiba çıktı lan.
Kanka beni Recep'in lobunda oynatsanıza.
G C B bura mı?
Evet.
Şurası dolu. Öyle oradalar.
Gelmez büyük ihtimal.
Oraya rush'lar lan. Rush'a gittiler arabayla.
Yok geri geldiler, geri geldi.
Aa yedi biraz. Yedi biraz.
Lan sağ araba.
Bakmaya çalışıyorum. Şu taraf mı?
Şuraya geldi beyler.
Gördüm. Sola gidiyor kanka, durmaz
Buggy de geldi oraya.
Gördüm.
orada. Sağa gitti.
Yanıyor yanıyor yanıyor.
İki araba. Buggy patlasın.
Alan bende.
Gördüm.
Nak.
Patladı.
Nice oğlum sana.
Bugatti de low'da durdu beyler. Önümdeki low'da.
Bravo.
Ben de bunu vuracağım, bekleyin.
Low'daki tektir ya. Geliyorum sana, bekle. Vurak onu ikimiz. Hatta biri daha gelebilir ama.
Ev var ama ev var ev var.
Marked a location.
Ev bir şey yapabilir mi onu vuracağım?
Bomba attım kanka bir tane de.
Recep'e Recep'e kendini çok sıkıştırdı ya şurada tepede.
Alan orada kanka, sike sike vuracağız onu. Alan, alan orada.
Gelin
Watch out!
Alana baksanız onu sike sike vurup rushlayacağız oraya.
kanka o zaman bana doğru. Hamsi şuraya geçsin o zaman.
Watch out!
Sağ tarafa geçin, bunu vuralım.
Bombayla bitiririz bunu kanka ya. Bekle rushlama rushlama, bekle bekle.
Bitiririz de nerede olduğunu bilmiyorum.
Bomba atacağım, bekledim.
Hamsi karşısında durdum. Önümde yatıyor.
Bomba atıyorum. Ne mi rushlıyor? Bekle.
Öldü kanka bu.
Nesli yükseliyordu.
Bravo.
Geri mi döndü ev yoksa şeyde mi?
Abi en son alana da gelin.
Geri dön, döndü. Dön döndü geri döndü.
En son alana da gelebilirsiniz bize.
Okey, yakın ev yok o zaman.
Yok yok.
Ya sen bizimkileri geç istersen ben burada kalırım.
Beraber olalım burada ya.
Hamsi kalabalık bunlar.
Evin içinde geziniyor kanka bu.
Geriye çıktım, bomba yedim.
Lan hadi lan.
Beyler
Nerede?
Lan araba almış.
bandajdayım.
Gelin bunları vuralım abi, gelsenize. Vurmamız lazım.
Bunları vurmamız lazım beyler. Molotof bombayı biterler zaten, gelin.
Öldü ya.
Direkt sağa bile girebiliriz ha, sağda çok nak varsa.
Geliyorum.
Şu evde.
Bir bakacağım abicim.
Watch out!
Sağda var, tutan varsa bir
S S var onun.
Sana abi seri.
Bir de bir canı var.
Çatıda mı?
Tam çok iyisin.
Kaç saniye geçiyorum.
Kapıyı kırdım kanka. Patladı patladı, nak biri.
Nak
Nak nak nak nak nak nak.
Nak çekebilir lan bunlar lan.
nak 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 nak.
Oynadım.
Bomba atıyor.
Direkt oynasana abi, direkt oynasana.
Hamsi odada odada nak kaldırıyor, odada nak kaldırıyor.
Thank you.
Araya smokluyorum.
Direkt oynayacağım ben de Ayşe direkt oynayacağız.
Oynayacağım direkt.
Bomba değil.
Smoke'lu.
Gel abi.
Benim abi gel.
Sağ tarafa dikkat.
Bak.
Beyler bir canım var, kitleyim.
Sola durdum. Bomba çektim.
Odada odasında direkt.
Abi nerede bu? İçeride. Nice oğlum.
Öldü.
Bravo. Araba almaya gidiyorum, kaldırsanıza.
Be beyler
Araba almam
Abi direkt ben al, direkt ben al.
circle'a geçtim.
lazım.
Siyah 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 siyah.
Şey al, alsana Akif abi.
Kaldırdım kaldırdım. Direkt direkt oturdum, direkt oturdum.
Araba almaya gidiyorum.
Circle'da yer aldım, bombalayacağım.
Kalse yemeyelim.
Watch out!
yirmiye bomba atacağım ama.
Smoke atsana, smoke atsana Calse.
Kanka şuradan nakamamız lazım beyler.
Bize biraz smoke at.
Thank
Arkadan nakamamız lazım.
Bana bomba atıyorlar.
K S'si var sağın.
Akif gel. Full smoke atacağım.
Bana bomba atıyorlar. Nak biri bunlardan.
Bravo.
Çok iyisin lan, çok iyisin.
Çok iyi lan.
Gezeceğim gezeceğim, araçla gezeceğim.
Sağdan mı baydım tepeden?
Biraz da gezeceğim sana.
Evet sağdan nakladım.
Aynen gelsene abisi gezelim.
Burnu ay alan dışı gitme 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 gitme, alan dışı gelecekler zaten.
Tamam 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 gitmedim gitmedim.
Nak biri daha. Bitirdim
Çok
Bravo oğlum sana.
bitirdim sabitte.
iyisin lan sen.
Nice oğlum.
Çok iyisin oğlum, harika.
Beyler canavar durmuş.
Nice oğlum.
Lan şurada bentli falan. Adam orada, adam orada.
Dön dön dön. Beni korursunuz.
Nak o da, o da nak, o da nak, sol nak.
Helal.
Çok iyisin lan sen.
Çok iyi oğlum. Ön lova geçtim.
Geziyorum.
Can tapamam lazım. Can tapamam lazım.
Gezelim gezelim, biraz açalım biraz açalım.
Alan bize, alan bize Cio.
Sağ dikkat, sağ dikkat. Markım var.
Kanka sol canavar kanka
Sağ sağ var sağ var
Su markım var.
var mı?
sağ var.
Markım var. Dinle beni. Biliyoruz bak.
Geri geri giderken bekledim. Sıkıntı yok. Gidip vuruyorum ben seni.
Smokluyorum seni, bekle bekle. Adam yükseldi, adam yükseldi.
Aa çok hamsi açık açık lan açık hamsi.
Benim şunun arkasında nak vardı ya.
Arkamda smoke attım hamsi.
Bombanız var mı?
Geri çektim dayı.
Solum ne durumda?
Var bir tane.
Var iki, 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 iki tane var
Abi şurada nakım var.
Gidip bomba atsanıza.
önümde.
Neredeler?
Alan kapanıyor. Nereye gelecek? Nereye gelecek? Nereye gelecek? Ağaca geçtim hamsi ben.
Nereye dikkat et abi, nereye dikkat et.
Nereye geçiyor?
Solu geçiyor beyler.
Nereye sola geçiyor?
A araba geçiyor. Alana
Burada
Patlat patlat patlat
geçti.
bir tane.
patlat.
Bomba atacağım ona.
Nak.
Ben de hakkım, ben de hakkım, ben de hakkım, ben de hakkım.
Çok iyisiniz.
Sağım geldi. İki takım iki takım bura.
Kalk ben de hakkım.
Abi sürünmen lazım bana.
Bekleyin, nereye gelecek? Nereye bitirelim?
Beyler bana sıkıyor.
Geliyorum, geliyorum. Safe'im burada. Safe burası.
Nereye binler?
Gitti.
Nice oğlum, güzel.
TeamSpeak Online.
Zıh.
TeamSpeak Online.
Dans etmem gerekiyor oğlum.
Üç kilim var, ikisini patlatarak aldım amına koyayım.
Dans etmem gerekiyor oğlum.
yirmi dakika ne çabuk bitti.
on yedi Kill win abi.
Niyet o.
Kaydı kapatalım abi. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın ustam. <laughs>